Değerli dostlar, SUALTI Gazetesi bültenine hoş geldiniz. Ah- Ahmet Hocam merhabalar, bültenimize hoş geldiniz.
Bilal'cim merhaba. Evet.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Ha, teşekkür ediyorum Bilal'cim, sağ ol. Ee, çok şükür iyiyim. Sen de iyi misin?
Aa, çok çok teşekkür ediyorum. Ahmet Hocam, sizin e, güncelinizde bir genel kurul vardı. E, genel kurulda neler oldu? Bize biraz anlatabilir misiniz lütfen?
Evet, tabii bu bir e, olağan genel kuruldu. iki bin on dokuzda e, yaptık. Sonrasında e, iki bin yirmi ikide de e, işte e, katılımcı arkadaşlarla doksan üyeye ulaştık bu arada biz de. E, dalış merkezlerimiz e, derneğe katılıyorlar çünkü hani devlete açılan tek kapı burası. E, her bir sorunda, her bir müracaatta. E, genel kurul tamamlandı. E, tabii burada e, da yaptığımız faaliyetleri iki bin on dokuz yani iki bin yirmi, yirmi bir, yirmi ikide yaptığımız faaliyetleri anlattık. Bunlar genelde bakanlıklara e, yazdığımız yazılar, Gençlik ve Spor Bakanlığı, Kültür Bakanlığı'na, Tarım Bakanlığı'na yazdıklarımız oldukça fazla. E, oraya katılımcı arkadaşları da bilgilendirdik. Tabii e, üyelerimiz de zaten hani, e, biraz şeffafız. Biraz değil, çok şeffafız aslında. Bir yazı yazacağımız zaman görüş soruyoruz. Ondan sonra yazı yazıldıktan sonra bu yazıyı gönderdik diyoruz. Hep böyle e, bu yolda ilerliyoruz. Aslında çok da iyi gidiyor. İşte orada bahsettiğimiz yine bir konu vardı. Biz hani üyelerimiz gerçekten e, e, devlete açılan bir dernek olmakla birlikte üyelerimiz için de çalışıyoruz. E, iki bin yirmi üçte Düsseldorf Bot Fuarı'na katılacağım ben de. iki bin yirmide katıldığımızda üyelerimizin, üyelerimize şöyle bir yardımcı olmuştuk. Onların e, A beş ebatındaki tanıtım broşürlerini ben burada bir kitapçık haline getirdim. Sonra e, bunları Düsseldorf'a götürdük. Düsseldorf Bot Fuarı'nda e, tanıtımları gerçekleştirdik. Ben e, gittim kendi iş yaptığımız acentalara dahi e, bu broşürleri dağıttım. Zaten gelen ziyaretçiye kendi broşürümüzü verirken bu şeyi de veriyoruz. E, derneğin broşürünü de veriyoruz. Böylelikle hani, e, bir el diğerini yıkar, yani temizleme anlamında. E, ne kadar destek olabiliyorsak, olabileceksek onu yapmaya çalışıyoruz.
Ee, Ahmet abi, ben biliyorum daha evvelden siz e, Deniz Ticaret Odası vasıtasıyla bu e, bot fuarına e, katılıyordunuz. E, artık böyle bir e, imkanı sağlamıyor sanırım e, Deniz Ticaret Odası.
Yok yok, hayır ya, e, yanlış bilgi.
Evet.
Şöyle, daha önce Kültür Bakanlığı bu fuarı de, desteklenen fuarlar içerisindeydi.
Evet.
Fakat e, Kültür Bakanlığı oradaki standı alıyordu. E, Deniz Ticaret Odası'na buranın işletimini, yani işletme kar amaçlı anlamda söylemiyorum, oranın organizasyonunu veriyordu.
Evet.
Daha sonra Kültür Bakanlığı e, fuarlar listesinden Düsseldorf Bot Fuarı'nı çıkardı. E, yine D T O'daki meslek komitesindeki arkadaşlarımızın girişimi ile bu defa Deniz Ticaret Odası bu standı aldı. iki bin yirmide aldığında e, hani küçük bir standtı. E, yine e, tabii ki orada e, ziyaretçiyle buluşmak için e, güzel bir yerdi. Bu yılda e, on ikinci e, salonda J kırk iki standında olacağız. E, sanırım dokuz katılımcı var. E, ve D T O aslında burada e, işin yani özüne bakıldığında daha çok katılımcının olması gerekir. Çünkü e, D T O sadece bir beş yüz euro şey alıyor. Yani o bu beş yüz euronun da zaten dört yüz yetmiş eurosu oradaki e, medya bedeli diye alınan bir e, para var. O paranın ödenmesine gidiyor. Yani D T O aslında e, dalış merkezlerini destekliyor. Bir dalış merkezi e, böyle bir imkanı yakalayamaz. Çünkü e, on on küsur metre kare yerler yirmi yirmi beş bin euroları bulan fiyatlarda. E, dolayısıyla ben e, keşke takip eden yıllarda eğer bu fuar anlayışları devam ederse dalış merkezi sahibi arkadaşlarımın dalış turizmi gerçekleştiren e, arkadaşlarımın katılımını isterim. Gerçekte de zaten e, tekne sahibi arkadaşlarımız e, veya kıyıda işletmesi olanlar dalış turizmi gerçekleştirmeye çalışıyor. Biz zaten dalış turizmi gerçekleştirmeyi becerebilirsek ülkemize de e, katkımız olacak. E, sadece otellere gelen dalıcıları daldırmak yerine belki de bu tür fuarlarla e, kendi rezervasyonlarını almış olacaklar ve böylelikle doğrudan e, rezervasyon kabul edecekler.
Süper. Ee, Ahmet Hocam, e, söylemek istediğiniz, değinmek istediğiniz başka konu var mı?
Bilal, e, çabalarını e, takdirle karşılıyorum. Hiç e, hakikaten durmadan e, Allah kolaylık versin e, hepimiz için. E, çok e, teşekkür ediyorum. E, dalıcılara uğraşı, ulaşıyorsun, ulaşmaya çalışıyorsun, çabalıyorsun. E, esas sizin e, bizlerden isteği ne var? Ben hiç olmazsa öyle bir şey olursa üyelerime, üyelerimize yayarız. Ama gerçekten ben şunu son nokta olarak söyleyeyim. Belki bu programı derneğimize e, üye olmayan arkadaşlarımız da belki de e, izliyordur, e, dinliyordur. E, dernek aslında hiçbir zaman T S S F ile, yani benim başkanlığım dönemi ve öncesinde de e, bir e, muhalif olmak üzere şey değil. Sadece e, biz e, bizler biraz işletme, birer işletmeyiz ve bu işletmeler de bir amatör spor federasyonu altında olmayacağı, olmadığı için e, mevcut yönetmeliklerin yanlış olduğu yönünde bakanlıklara başvuruyoruz. Dolayısıyla e, ne e, önceki e, T S S F yönetimine ne de yeni yönetime hiçbir zaman ağzımızdan veya yazdıklarımızdan e, böyle olumsuz bir cümle dökülmemiştir e, ve dökülmeyecektir. Biz sadece e, işletmelerimizin e, problemlerini çözebilmek, çözebilmek üzere e, odaklandık. Ve de tabii ki devlet bu konuda yeni bir yapılanmaya gittiğinde ancak e, bizler e, vizyon e, sahibi bir e, e, kurum tarafından yönetilebiliriz. Yani çünkü e, federasyonun işi sadece dalış değil. Federasyonun altında on bir branş var. Bir sayfasına girdiğiniz zaman dalış zaten diplerde. E, kurullara baktığımızda kurullarımızdaki arkadaşlar, bizim arkadaşlarımız, onlar tamamen dalış eğitimi vesairesine yönlendiriyor. Herkesin kendi işi var. Profes-, dalı, federasyon profesyonel bir yapıda değil zaten. Dolayısıyla dalış turizmi, yani bu işin sektör içinde olup risk alanları yönetebilecek bir kabiliyet yok. Yani teşkilatında yok. O arkadaşlarımızla, kişilerle ilgili konuşmuyorum.
Evet.
Yani yapı itibariyle konuşuyorum. T S F'nin içerisine bakarsanız işte, e, hangi yapı var?
Evet.
Bu yapının kaç tanesi profesyonel, ona bakılır. Yani, e, bir işletme mantığıyla bizim yönetilmemiz lazım. Biz bir işletme mantığıyla yönetilebilirsek zaten Türkiye'deki dalış turizmini, e, canlandırıp, e, daha üst seviyelere çıkarabiliriz.
Ee, e, çok çok teşekkür ediyorum katılımınızdan dolayı Ahmet Hocam.
Tamam.
Bu bizim ilk bültenimizdi ve e, üç sosyal medya mecrasından e, e, yayın yapıyoruz. Artı S G T V Sualtı Gazetesi e, bölümünden de e, yayındayız. E, Değerli hocam, e, bize vereceğiniz en büyük destek programlarımızın <laughs> seyredilmesi aslında e, hani like kliki atarsanız özellikle e, e, özellikle YouTube'da e, çok faydalı olur diye düşünüyorum.
Tabii şöyle, e,
E, geliştireceğiz hocam. Daha da gelişecek gibi gözüküyor. Özellikle teknik e, hususları e, başardıktan sonra, ki bu biraz zaman aldı maalesef. E, ki ben de öğreniyorum açıkçası ne nasıl e, e, yapılıyor, e, internet teknikleri, yayın teknikleri hakkında bilgi ediniyorum.
evet,
E, değerli hocam, çok çok teşekkür ederim. E, katkılarınızdan dolayı e, sağ olun, var olun.
eksik olma. Sağ ol, sen de sağ ol.
Sonradan görüşmek üzere değerli hocam.
Görüşmek üzere, selamlar herkese.
Selamlar, hürmetler, sağ olun hocam.